Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hepinize, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bu kısa videomuzda ana gündemimiz olan online sınav süreciyle alakalı çok önemli bulduğum birkaç konuya değineceğim. O sebeple özellikle online sınav beklentisi olan sevgili kardeşlerim videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kendi sosyal medyayı etkin kullanmak adına paylaşmayı unutmayın. Lütfen konu hakkında da sizlerden özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Peki konumuz ne? Şimdi biliyoruz ki değerli kardeşlerim 2021 yılında 5 kez online sınav yapıldı ve burada milyonlarca öğrenci kardeşlerimiz mezun oldular. Hep birlikte sevindik, bu sevinçleri yaşadık. Geldik 2022 yılına. 2022 yılında pandemi seyrinin aksi yönde ve vaka sürelerinin sayılarının çok çok fazla katmanlı olarak artmasıyla birlikte elbette ki online sınav talepleri de aynı şekilde paralel şekilde artmaya devam etmekte. Milyonlarca öğrenci kardeşimiz, gerek açık ortaokul gerek açık liseli kardeşlerimiz ne haberi bekliyorlar? Bir online sınav daha veya birkaç online sınav daha haberi bekliyorlar. Dolayısıyla bu konuyu gündemden düşürmüyorlar. İşte biz de sürekli elimizden geldiğince o kardeşlerimizin sesine ses olmaya çalışıyoruz. O kardeşlerimizin sesini duyurmaya çalışıyoruz. Milyonlarca bu sınavı isteyen kardeşlerim olduğu gibi, evet online sınavı isteyen olan milyonlarca kardeşim olduğu gibi sevgili kardeşlerim özellikle sizlere sesleniyorum. Elbette ki bu sınavı istemeyenler de var. Evet, sınavın online olmasını istemeyenler de var ve bununla alakalı birkaç saldırılar yine bizlere başlamış oldu. Yorumlarda görüyoruz veya mesajlarda görüyoruz. Buradan çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Ben bugüne kadar hiçbir zaman, hiçbir videomda, hiçbir paylaşımımda online sınav olacak veya online sınav olabilir veya yüzde şu kadar olabilir veya %1 olabilir. Kardeşlerimizin duygularıyla oynayıcı bu tür açıklamalarda, beyanlarda asla bulunmadım, bulunmam da. Beni eskiden beri takip eden kardeşlerim çok çok iyi bilirler ki bu tür şeylerde hiç işimiz yoktur. Bizim buradaki derdimiz tamamen sevgili öğrenci kardeşlerimizin istek ve taleplerini dile getirmek, yansıtmak. Yani bir nevi elçi elçiye zeval olmaz diye güzel de bir atasözümüz vardır bizim. Şimdi hal böyleyken online sınav sistemini istemeyen, online sınavı istemeyen bir güruh var. Peki neden istemiyorlar? Biraz ona değinelim. Çünkü kardeşlerim sizlere böyle kitaptı, oydu, buydu, şuydu satıp da bir şekilde sizi böyle yıllardır soyup soğana çeviren, yani bu işi kuralına uygunlar baş üstüne. Onlara hiç sözüm yok. Yani bu işi hakikaten profesyonelce yapanlar, bu işi hakkını vererek yapanlar, ya ticaretini yapanlar baş üstüne. Ama bu işi sahtekarlıkla yapıp da öğrenci kardeşlerimizi kandırıp da yıllardır efendim şu kitabı alın, efendim şu dergiyi alın, satıp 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 da yıllarca soya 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 doyamayan bir grup var. İşte bunlar Bize böyle karalama kampanyaları, mesajlarla, işte yorumlarla bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Hatta ne teklifler geldi bize arka planda, onlar bize kalsın. Ama buradan şunu çok açık bir net ifade etmek istiyorum. Başaramayacaksınız. Ben online sınav sürecinde talepleri dile getirmek adına her zaman için elimden geleni yaptım, yapmaya devam edeceğim. Dolayısıyla beni bu süreçten asla ama asla yıldıramazsınız. Boşuna kendinizi de yormayın, yıpratmayın. Sizin döneminiz artık bitti. Artık öğrenci kardeşlerimi kandırmanıza, artık öğrenci kardeşlerimizi aldatmanıza izin, müsaade etmeyeceğim. Öğrenci kardeşlerim ne söylüyorlarsa elimden geldiğince, dilim döndüğünce onların istek ve taleplerini sürekli dile getirmeye devam edeceğim. Kardeşler, akşam canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.